Geldim. Saçımı kestirdim. Hayatımda büyük değişiklikler olmaya devam ediyor. Bazı çeşitli değişiklikler. Kedim çok tatlı. Beni hiç sevmiyormuş gibi davranıyor bazen ama çok seviyor aslında. Değil mi dedi? Evet, şimdi biliyorsunuz ki hepimiz çamaşır makinesi kullanıyoruz ve çamaşırlarımız, bu da şey gibi oldu, ürün yerleştirme. Hayır hayır. Hiçbir ürün yerleştirme ve marka işbirliği içermiyor. Tamamıyla benim kendi keşfettiğim ürünler. Biliyorsunuz ki hepimiz çamaşır yıkıyoruz ve bu çamaşırları yıkarken sadece deterjan kullandığımızda böyle katır kutur bir hissiyat veriyor. Böyle yumuşak bir his olsun istiyoruz, değil mi? Evet, bu yumuşak his için yeni keşfettiğim bir üründen bahsedeceğim. Yumuşatıcı. Evet, çok farklı farklı markaların yumuşatıcıları var. Bu markadan olmak zorunda değil. Çeşitli markaların yumuşatıcıları var. Yumuşatıcı diye bir şey. Çamaşırı yumuşatıyor ve sizi böyle çamaşırlarınızın katır kutur olmasından koruyor ve çok daha yumuşak bir hissiyatla çamaşırlarınıza dokunuyorsunuz. Yani çok düşünülmemiş gibi geldi bana isim olarak ama olsun. Sonuçta işimizi görüyor mu? Görüyor. Hatta çamaşır makinesini üretenler ne kadar ileri görüşlüyse artık yumuşatıcı gözü zaten yapılmış. Öyle bir şey yani, yumuşatıcıyı bizim orta gözümüz, yumuşatıcı gözü. Herkesin öyle olmayabilir, bilmiyorum. Yumuşatıcıyı koyuyorsunuz ve çamaşırlarınız yumuşacık oluyor. Geçelim ikinci ürünümüze. Hepimiz alışverişe gidiyoruz, değil mi? Ve alışverişte işte bir şeyler alıyoruz. Bazen toplu alışverişler yapıyoruz. Mesela bir şey alıyorsunuz diyelim ki. O şeyi alırken başka bir şey almak istiyorsunuz yanında. Böyle böyle kolunuzun altına sıkıştırıp böyle kalıyorsunuz. Ve eve götürürken de bu şekilde götürmesi çok zor. O yüzden yine yepyeni bir icat olan alışveriş çantası. Bunda çeşitli şeyleri var. Filesi var. Efendime söyleyeyim, farklı renkte, farklı desende, fermuarlısı, cırt cırtlısı, düğmelisi. Bunu da birçok mağazada bulabilirsiniz. Plastik değil. Yırtılana kadar, hatta yırtıldıktan sonra da yama yaparak kullanabilirsiniz. O yüzden çok kullanışlı buldum ve çok beğendim bu ürünü. Hepinizin çok işine yarayacağını düşünüyorum. O yüzden bunu mutlaka paylaşmak istedim. Hatta bu ürünler arasında favorim olabilir. Bunu ben Nereden aldığımı söylesem mi? Yani yine reklama girmesin ama nereden aldığımı söyleyeyim ben. Ikea'dan aldım.
IKEA evinizin her şeyi.
Çok beğendim. Bu bir. Mesela diyelim ki ne yaptınız? Koltuğa uzandınız şöyle bir o. Ama bir anda boynunuzda bir boşluk hissettiniz. O boşlukta ne oldu ki? Dümdüz böyle rahatsız edici bir boşluk var orada. Oraya bir şeyler sıkıştırmak istiyorsunuz. Yumuşak da bir şeyler olmalı. Bunun için yine yepyeni bir ürünümüz olan minder. Kedili minder olmasına gerek yok tabii. Yine çeşitli şeyleri var. Böyle üzerine yatabiliyorsunuz. Aynı zamanda şekerleme de yapabilirsiniz. Direkt uyuyabilirsiniz veya belinize koyup böyle yaslanıp böyle daha rahat bir şekilde oturum sağlayabilirsiniz kendinize. Ama almayın çünkü ben aldım. Hepiniz aynı desenden almayın bence. Bu bizim kedimize benziyor birazcık. O yüzden bizim ekstra bir hoşumuza gitti bu minder. Bu minder başka ne işe yarıyor derseniz, yani birçok işe yarayabilir tabii. Birçok yerde size destek olabilir. Ay ödüm koptu kız. <laughs> Bazen böyle kolunuzun altına koyabilirsiniz. Gibi gibi bunun da çok çeşitli alanları var. Keyif almışsınızdır umarım. Bu arada seçtiğim ürünlerin hepsi uygun fiyatlı ürünler. Günlük hayatınızda hem çok işinize yarayacak hem de rahatlıkla yani alınabilecek ekonomik durumlardan dolayı birazcık daha uygun fiyatlı ürünler olsun istedim. Ve daha uygun fiyatlı ürünleri seçtim özellikle. Benim günlük hayatta çok fazla kullandığım ve keşfettiğimden beri hayatımı çok kolaylaştıran ürünler oldu bunlar. Bu kadar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bahsettiğim ürünlerin başka kullanım alanlarını biliyorsanız siz de yorum yapabilirsiniz. Böyle. Arkadan gelen kedi sesi umarım sizi çok rahatsız etmemiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.